Şuraya baksana ya, dilenciliğe başladım. Artık para toplamak için dilencilik yapmak zorundayım. Şu düştüğüm hallere bak. Eskiden ne güzel polistim, artık polisliğim bile kalmadı elimde. Lütfen Allah rızası için bana ekmek parası verin. Baksana şuraya, kimse bana yardım etmiyor ya. Kimse yardım etmiyor. Bu gidişle açlıktan öleceğim. Üstelik burada para kazansam bile artık kalabileceğim bir evim bile kalmadı. Merve benim evimi yaktı. Ne yapacağım ben ya, ne yapacağım? Bu gidişle açlıktan öleceğim zaten, kış da geliyor.
Merve hadi canım benim, gidelim de alışveriş yapalım beraber. Vay vay, benim gördüğümü sen de görüyor musun?
Evet Kerem, baksana burada kimler varmış böyle.
Vay be, Allah'ın dilencisi, ne yapıyorsun lan sen burada?
Hı, Kerem, Merve. Hiç utanmıyor musunuz be gelip karşımda böyle dikilmeye?
Verelim mi lan sana ekmek parası he? Söyle bakalım, verelim mi?
İstemiyorum sizin paranızı falan, gidin benim başımdan.
Ya zaten açıkçası bizim de sana hiç para vermeye niyetimiz yoktu.
Harbiden ya, şu haline baksana, ne kadar acınasısın. Yiyecek ekmeğin bile yok, 5 kuruş paran yok, kalacak hiçbir yerin yok. Bunların hepsi sizin yüzünüzden oldu zaten, gidin başımdan bari, beni rahat bırakın.
Ya Merve gel canım gidelim ya, bunu mu dinleyeceğiz burada, zaten leş gibi de kokuyor.
Vay be Kerem'e bak, bana söylediklerine bak. Ulan Kerem, bugünleri de mi görecektik ya, bugünleri de mi görecektik? Ama bir gün var ya, sizden çok fena alacağım intikamımı, o zaman göreceksiniz siz gününüzü. Ulan ya baksana şuraya, gece oldu hala 5 kuruş para toplayamadım, üstelik kalacak bir yerim de yok. Ne yapacağım ben şimdi ya, ne yapacağım, karnım da gerçekten çok acıktı, gidip çöplerimi karıştırsam. Yok ya, bugün yeterince yoruldum zaten, bu geceyi atlatırsam eğer yarın bir çaresine bakacağım. Gidip kendime bir iş bulmam lazım, baksana şuraya ya, böyle olmayacak bu iş. Evet, gidip kendime kalacak bir yer bulayım şimdilik. Yarın da gider kendime bir iş bulurum.
Vay vay, baksana sen şuraya.
Baksana şuraya, eski evim, duygulandım valla. Kerem, bir gün sana bu yaptıklarının bedelini ödeteceğim, göreceksin sen, göreceksin.
Aslı polisin içi nefret duygusuyla dolmuş. Bunu kullanabilirim. Aslı polis ve ben harika bir ikili olacağız. <laughs>
Merve denen o kadın hayatımıza girene kadar ne kadar güzeldi her şey. Hayatımıza girdi ve mahvetti bizi. Baksana şuraya, yuvamızı yıktı resmen. Her neyse ya, daha fazla burada zaman kaybetmeyeyim. Gidip kendime kalacak bir yer bulmalıyım. Gecenin bu yarısı kendime kalacak yeri de nereden bulacaksam artık. Of of, nerede kalacağım ben? Hı? Bir dakika, o da ne? Baksana şurada kartondan bir ev var. Acaba boş mu burası? Burada yaşayan var mı? Hayır, içeride ışık falan da yok. Galiba burada kalabilirim bir süre. Umarım kapısı kilitli değildir ya. Hemen bir kontrol edeyim. Aa evet, sonunda kalacak bir yerim oldu. Evet, baksana şuraya, ışıkları da yaktım. En azından kalacak bir yerim oldu. Böyle yünlerden bir yatak da varmış içeride. Bir süre burada idare etmem lazım ama karnım gerçekten çok acıktı. Ne yapacağım ben ya, ne yapacağım? Çok acıktım gerçekten. Umarım sabaha kadar ölmem.
Hele bir sabah olsun gidip kendime bir iş bulacağım. Artık para kazanmam gerekiyor yoksa açlıktan öleceğim.
Hiç merak etme Aslı polis, senin açlıktan ölmene falan izin vermem.
Hı, ne oluyor? Herobrine, senin burada ne işin var?
Buraya sana yardım etmeye geldim Aslı polis.
Ne yardım herobrine, ne saçmalıyorsun sen? Ne işin var senin burada, ne istiyorsun benden?
Aslı polis, yardıma ihtiyacın yok mu? Kerem komiser ve o Merve denen kadından intikam almak istemiyor musun? Bunun için sana yardım etmeye geldim. Harika bir ikili olacağız.
Nasıl olacakmış o? Ayrıca sana neden güveneyim ki? Sen kötü birisin. Daha önce bize neler yaptın?
Ben bilmem artık, güvenip güvenmemek senin tercihin.
Tamam herobrine, söyle bakalım nasıl olacakmış bu?
Söyleyecek bir şey yok, sadece izle. Sana bir sihir yapacağım ve artık sen de benden biri olacaksın.
Bilmiyorum herobrine, bu iyi bir fikir mi?
Evet, eğer intikam almak istiyorsan iyi bir fikir. İşe yarıyor. Evet, işte bu.
Ne oluyor herobrine, ne yaptın sen bana böyle?
Hadi bakalım Aslı polis, artık sen de bir Herobrine'sın. Gidelim ve o Kerem komisere de Merve'ye de gününü gösterelim.
Emredersiniz efendim, ben gidiyorum işimin başına, onlara gününü göstereceğim.
İşte buraya kadarmış. Fırsattan istifade ettim ve Aslı polisi ele geçirdim. Artık onunla istediğimi yapabilirim. Aslı polisin sayesinde bu şehri ele geçireceğim. Bütün düşmanlarımı yok edeceğim. Bu daha bir başlangıç. Kerem komiser, bu işe seninle başlayacağım.
Of ya, bugün gerçekten çok fazla alışveriş yaptık, her yerim ağrıyor.
Evet Merve canım, hiç sorma ya, benim de her yerim ağrıyor. Ayrıca birazcık kenara kaysana ya, baksana sıkıştım köşeye. Biraz daha bu tarafa gidersem yataktan aşağı düşeceğim zaten.
Ya Kerem bir sus ya, görmüyor musun, uyumaya çalışıyorum. Çok uykum geldi. Her neyse şöyle güzel bir uyku çekeyim. Ne oluyor ya, bir dakika, nereye geldim ben böyle, burası da neresi, az önce uyumuyor muydum ben? Rüya falan mı görüyorum ya, nereye geldim ben, burası ne böyle, korkuyorum. Kimse yok mu? Kerem canım burada mısın, duyuyor musun sesimi? Ne oluyor ya, neredeyim ben, korkuyorum.
Merve, sesimi duyuyor musun? Sesime doğru gel.
Hı, ne oluyor bir dakika, o ses de neydi, sen de kimsin? Orada birisi var, baksana oraya.
Yaklaş bana doğru Merve, yaklaş.
Ne oluyor ya, sen de kimsin, neredeyim ben, sen kimsin, senin burada ne işin var?
Burası senin rüyan Merve, hoş geldin rüyana. Ama açıkçası bu senin için hiç normal bir rüya olmayacak. Buradan asla çıkamayacaksın.
Ne saçmalıyorsun sen ya, kimsin sen, dön bakalım arkanı, göster bana yüzünü. Cesaretin varsa arkanı dönsene ha, yüzüme konuş.
Vay vay, çok iddialı sözler. Demek yüzümü dönmemi istiyorsun. Peki sen bilirsin, al bakalım ha. Nasıl, beğendin mi yüzümü?
Olamaz, sen ne tür bir yaratıksın, gözlerine ne oldu senin? Sen de kimsin, benim rüyamda senin ne işin var?
Merve, burası senin rüyan falan değil. Burası benim dünyam. Hoş geldin dünyama.
Hayır hayır olamaz, rahat bırak beni, git başımdan, yardım edin.
Gel buraya, asla kaçamayacaksın.
Hayır bırak peşimi, bırak.
Hayır hayır, bırak peşimi lütfen. Hayır olamaz. Oh be, rüyaymış.
Ne oluyor Merve ya, biraz sessiz olsana.
Kerem, gördüğüm rüyayı bir bilsem var ya. Gideyim de bir su içeyim, kendime geleyim ya. Baksana şuraya, nefes nefese kaldım. Hayatımda gördüğüm en korkunç rüyaydı. Arkadaş böyle rüya olmaz olsun ya. Bu nasıl bir rüyaydı böyle? Peşimden beyaz gözlü bir yaratık koşuyordu resmen. Neyse şöyle dolaptan soğuk bir su alayım da içeyim. Kendime geleyim ya, nefes nefese kaldım. Hayır olamaz, bir dakika, ne oluyor? Hayır. Ne oldu Merve, beni karşında gördüğüne sevinmedin mi yoksa? Aslı senin burada ne işin var, ne olmuş sana böyle? Ne olduğunu çok mu merak ediyorsun? Göstereceğim sana ne olduğunu. Elimden her şeyimi aldın. Bunların bedelini ödeyeceksin. Göstereceğim sana gününü. Hayır hayır, gelme üzerime, senin gözlerine falan ne olmuş böyle? Nasıl bir yaratıksın sen? Yoksa gördüğüm rüyada mı seninle alakalıydı? Evet Merve, çok doğru bildin. Sana daha neler yapacağız. Gel bakalım şimdi sen benimle beraber. Hayır olamaz, uzak dur benden, gelme üstüme, gelme.
Ne oluyor ya, aşağıdan gelen bu sesler de ne? Merve'nin bağırışma sesleri geliyor aşağıdan, ne oluyor ya? Eve hırsız falan mı girdi acaba Merve? Alo Merve, her şey yolunda mı? Neredesin ya? Merve yok, ortalıkta yok, su içmeye ineceğim demişti. Merve nereye gittin ya? Eve birisi girmiş belli ki, baksana şuraya, kapı da açık. Olamaz olamaz, sanırım birileri Merve'yi kaçırdı, hemen bir şeyler yapmam lazım. Merve merak etme, kurtaracağım seni.
Kerem lütfen yardım et, çok zor durumdayım, kaçırıyorlar beni.
Olamaz, merak etme Merve, kurtaracağım seni. Nereden geliyor ses, nereden geliyor?
Bu taraftayım Kerem, bana doğru gel.
Geliyorum Merve, merak etme, kurtaracağım seni. Ulan ses gittikçe uzaklaşıyor. Nerede bu, nerede? Etrafta da görünmüyor. Merve neredesin, ses ver.
Bu tarafa gel Kerem, bu tarafa gel.
Baksana ya, sesi soluğu kesildi Merve'nin, en son ses mezarlıktan geldi. Hı? Ne oluyor burada, bir dakika. Aslı, Merve.
Kerem kurtar beni ne olursun. Kerem bak şimdi Merve'ye neler yapacağım.
Aslı ne yaptığını sanıyorsun sen, çabuk bırak Merve'yi, çabuk.
İkiniz de yaptıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz Kerem, intikamımı alacağım sizden. Kerem canım bu kafayı yemiş, kurtar bizi ne olursun.
Merak etme Merve, kurtaracağım şimdi seni.
Kerem anlamıyorsun, seni de tuzağa çektiler. Benim sesimi taklit ederek seni buraya kadar çektiler, seni de tuzağa düşürdüler çünkü.
Ne tuzağından bahsediyorsun Merve, saçmalama, ne tuzağı?
Merve doğru söylüyor Kerem komiser, tuzağımıza düştün. <laughs>
Hı? Herobrine ne oluyor? Ne oluyor burada böyle? Hiçbir şey anlamadım.
Kerem canım Aslı'nın bedenini ele geçirmiş herobrine. Onu kontrol ediyor. Aslı şu anda kendinde değil, o ne isterse onu yapıyor. Sen çok fazla konuşmaya başladın.
Aslı polis kendi isteğiyle benim himayem altına girdi. Çünkü siz ona ihanet ettiniz. Ona çok fazla kötülük yaptınız. Biz ikimiz de güçlerimizi birleştirdik. Ve yolun sonuna geldiniz artık Kerem komiser. Sakın o elindeki silahı kullanmaya kalkışma.
Yoksa Merve ölür.
Kerem ne olur ne diyorlarsa onu yap. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum.
Olamaz ya, ne yapacağız şimdi biz, ne yapacağız? Yolun sonuna geldik anlaşılan.
Ben size intikam alacağımı söylemiştim Kerem ve Merve. Yolun sonuna geldiniz.